Selamlar dostlar, Witcher karakter ansiklopedimize Nightmare of the Wolf'la birlikte gelen taptaze bir karakterle devam edeceğiz. Kendisi Tetra Gilcrest. Kıtada daha önce adı sanı duyulmadığından burada anlatacaklarım animeden toplanan bilgilerden oluşacak. Yani asıl maksadımız karakterin derli toplu bir hikayesini görebilmek. Öyleyse animenin büyücüsünün hikayesine geçelim. Tetra kendisi gibi büyücü olan bir anneden dünyaya geldi. Annesi de kendisinin sürekli iddia ettiği gibi ilk insan büyücünün soyundan geldiğini söylüyordu. Hem bu durum hem de büyücülük kabiliyetleri Tetra'nın yolunu Aretuza'ya düşürmüş, devamında büyücülük yetenekleri gelişmiş ve tekrar Kaedwen'e, Soylular Meclisi'ne dönmüştü. Kaedwen'de kralın yetkileri sınırsız sayılabilirdi ama olaylara farklı bir bakış açısı katmak ve değerlendirmek amacıyla soyluların yönettiği bir mahkeme, meclis vardı. Burada bulunmak da krallık hakkında az da olsa söz sahibi olmak demekti. Filmde Tetra'nın Lady Zerbst'e karşı Witcher'ların yozlaşmışlığını savunması ve onları yok etmek istemesi de sahip olduğu hakları kullanmaya çalışmasından geliyordu. Tabii Witcher'lardan nefret etmesinin bir sebebi vardı. Vaktinde kıtada dolaşan bir Witcher hasta bir rahiple denk düştü ve rahibin lanetli olduğuna kanaat getirdi. Bu laneti kaldırıp rahibi iyileştirmekse ancak laneti yapanı ortadan kaldırmakla mümkündü. Rahiple sürekli çatışan bir büyücünün bu işte parmağının olduğu söylendi ve derhal büyücü kadın öldürüldü. Bu büyücü Tetra'nın annesiydi. Fakat lanet konusunda ortada büyük bir yalan vardı. Witcher daha lanetli rahibin yanına gelmeden önce aşçıyla anlaşmış ve rahibin bitap hale düşmesini sağlamışlardı. Rahip ve büyücülerin kadim fikir çatışmasından yararlanacaklardı. Bu çatışma sonucunda büyücünün suçlanacağını biliyorlardı ve düşündükleri gibi de oldu. Nihayetinde iş ödülü almaya gelince de Witcher bir elmas ve bir mücevherle ödüllendirildi. Sonrasında olayı açığa çıkaransa aşçının zulasından elmasın çıkması oldu. Tetra işte tüm bunları, acımasızlığı ve haksızlığı izlemek zorunda kalmış, ardından da Witcher'lara karşı beslediği öfke günden güne büyümüştü. Vesemir'le kıtada yola çıktığında Witcher'ları yok etme planı aklındaydı. Yolda Witcher'lara karşı hissettiği duyguları Vesemir'e anlatmış, bir nevi fikrini beyan etmişti. Ama Kaedwen Kralı'nın Witcher'lar tarafından yaratık yaratılıp kıtaya salındığı konusunda ikna edilmesi gerekiyordu. Ve Vesemir de bunun imkansız olduğunu düşünüyordu. Çünkü Witcher'lar, özellikle Kurt Okulu Witcher'ları bunu yapmazdı. Anime bize tekrar gösterdi ki Witcher evreninde babana bile güvenmeyeceksin. Usta Deglan bu işte en büyük parmağı olan adamdı ve gerçekler açığa çıktığında Tetra ellerini ovuşturuyordu. Artık annesinin intikamını alabilirdi. Daha önce Kaedwen Kralı'nın huzuruna çıktığında kendisiyle geldiğini gördüğümüz çırak tayfasını da toplayıp dağların kıyısındaki Kaer Morhen'e götürdü. Büyüler yapıldı ve sürpriz ortak Kitsu da bu işin içindeydi. Sürüsüne bereket yaratık Kaer Morhen'e dolmaya başladı. Savaş yıkıcıydı. Yaşayan ve kalede olan neredeyse tüm Witcher'lar öldü. Fakat kıyım Tetra'nın da sonunu getirmişti. Son sözleri canavarları öldüren canavarlar oldu. Öldüren Deglan'dı.
Açıkçası Tetra karakteri ilk bakışta birçok kişi için Yennefer'a benzeyen siyah saçlı kadın büyücü olsa da benim için bu fikir animede kırıldı. Evet, kendisi hayli sert bir karakter olduğu için Yennefer'a benzeyen lakabını bir yere kadar hak ediyordu ve aynı Yennefer gibi çocuklukta büyük problemler yaşamıştı. Ama Yennefer bir noktadan sonra bu meseleden sıyrılmış, en azından ırkçı olmamıştı. Tetra'da ise bildiğiniz kuzeyli ırkçılığı buram buram esiyor. Hani Redanyalı olup Radovid'in uşaklarından biri olsaymış sırıtmazmış o derece. Çok net bir siyah karakter değil yine de. Çünkü sonlara doğru kurduğu cümleler öfkesinin asıl sebebini açıklıyor. Tam olarak annesini öldüren Witcher'ın kendi korkusunu anladığını ve buna rağmen acımasızca davrandığını söylüyordu. Bir Witcher'a kızıp tüm Witcher'ları öldürmek de tuhaf bir davranış tabii. Allah akıl fikir versin. Aklıma Çinlilere kızıp da Kırgız döven adamlar geliyor. Neyse, konunun sonuna bu çıkarımla birlikte geldiğimizi anlamışsınızdır. Öyleyse kanala maddi olarak destek veren üyelerimize bolca teşekkür edelim ve videomuzu kapatalım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.